Merhabalar, ben Cem Berk Ciraci. El hareketlerini takip eden bir yapay zeka geliştirdim ve onu pan tilt kameraya bağlayaraktan ESP-NOW protokolüyle hem yapay zekadan gelen verilerin işlenip hem de daha sonra bunların ESP-NOW'la pan tilt'e gönderilmesi sağlayıp servo motorları çalıştıran bir kod sistemi geliştirdim. Bunu askeriyede kullanmayı düşünüyorum. Yani ilerleyen aşamalarda. Şu an proje çok küçük. Mesela insan kafası veya insan bedenini tespit eden bir yapay zeka geliştirip onu daha sonra silaha bağlayıp da böyle bir robot asker kıvamında bir şey geliştirilebilir. Şu an size projemin prototipini göstereceğim. Hadi gelebiliriz. Yapay zeka bu kameradan geliyor. Daha sonra bu kameraya yapay zeka modülü yükledim. Çalıştırıyor şu an zaten. Bu kamerayla şu ESP32'nin arasında ne Wi-Fi ne de GSM'e bağlı olmadan 1 kilometre uzaklıkta haberleşme sağlayacak bir protokol var. ESP-NOW protokolü. Onu kullandım askeri işi için. Aradaki veri aktarımını şifreledim, düşmanlar çözemesin diye. Mesela buradan el hareketlerimle şu an kamera elimi takip edecek şekilde servo motorunu hareket ettirebiliyorum. Bunlar tamamıyla birbirine ayrı. Servo motorlar kameraya bağlı değil. ESP-NOW protokolü ile haberleşme sağlıyor. İleride bu 1 kilometre olsa da LoRaWAN teknolojisi kullanaraktan 15 kilometreye kadar çıkarılabilir. Askeri bir araç içinde gayet ideal bir menzil. 1 kilometre bile aynı şekilde ideal. Bu şekilde aracımı kontrol edebiliyorum. Teşekkürler izlediğiniz için.